Benim kum havuzum. Merhaba, ben Okan. Bak, kamyon bana ne getirmiş. Bu mavi bir uçak kalıbı. Şimdi kumdan bir uçak yapacağım. Bu kum kinetik kum olduğu için evde oynayabilirim. Şimdi ters çevirelim. Çok güzel olmuş. Hadi uçuralım. <laughs> Çok eğlenceli. Bakalım başka hangi oyuncak kalıpları var? Başka yok. Gidip başka oyuncak kalıbı getirmeliyim. Bakalım bu kutunun içinde oyuncak kalıbı var mı? Bu çok güzel bir kalıp. Bir tane buldum. Şimdi gidip başka oyuncak kalıplar bulmalıyım. <gasps> Bu bir dondurma arabası. Ben dondurmaları çok severim. Şimdi gidip bir kumdan külah yapacağım. Bu bir çaydanlık. Bardak. Bu bir tabak. Bu bir fincan. Kumdan bir fincan da yapmak istiyorum. Hmm. Bu bir teker. Hmm. Bu teker çok büyük. Hmm. Bu teker çok küçük. İşte tam istediğim büyüklükte bir teker. Renkli bardaklar. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi, pembe. Bu pembe kapaklı bir bardak.
Turuncu bir Lego parçası. Bir dondurma külahı. Mor bir fincan. Bir tekerlek. Pembe kapaklı bir bardak. Şimdi bunlardan kumdan şekiller yapacağım. Hadi şimdi ters çevirelim. Çok güzel olmuş. Mükemmel. Şimdi külah yapacağım. Bu bir dondurma külahı. Gerçek bir dondurma külahı gibi olmuş. Şimdi bir bardak şekli yapacağım. Şimdi ters çevirelim. Çok güzel olmuş. Şimdi kumdan bir teker yapacağım. Şimdi ters çevirelim. Çok güzel olmuş. Diğerlerinin yanına koyalım. Şimdi de kumdan bir bardak yapacağım. Şimdi ters çevirelim. Çok güzeller. Hadi kaç tane kumdan şekil yaptığımı sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı. Tam altı tane kumdan şekil yaptım. Peki sen de kumdan şekil yapmayı seviyor musun? Güle güle.
Benim kum havuzum. Merhaba. Ben kum havuzunda oynamayı çok seviyorum. Bugün deniz oyunu oynayacağım. Benim bir kova suyum var. Güneşten korunmak için şapka takmalıyız. Şimdi bir çukur kazacağım. Şimdi de su katalım. Aa, kum bütün suyu emdi. Benim deniz hayvanları kalıplarım var. Deniz kaplumbağası, deniz atı, yengeç, deniz yıldızı. Tam dört tane. Bir, iki, üç, dört. Önce deniz kaplumbağasını yapalım. <laughs> Hadi çevirelim. Hadi açıp bakalım. Yaşasın! Kaplumbağa çok güzel oldu. Şimdi de deniz atını yapalım. Bunu da deniz kaplumbağasının yanına yapalım.
Hadi açalım. Yaşasın! Deniz atı da çok güzel oldu. Hadi devam edelim. <gasps> Şuna bakın. Kum kurumuş. Kumdan form yapmak için ıslak kuma ihtiyacımız var. Kuru kumla yapamayız. Gidip biraz su getireyim. İşte bir kova su getirdim. Hadi katalım. Şimdi kumu biraz karıştıralım. Harika. Artık ıslak kumumuz var. Şimdi yengeci yapabiliriz. Şimdi güzelce sıkıştıralım. Hadi açalım. Bu çok güzel bir yengeç oldu. Şimdi de deniz yıldızını yapacağız. Çok güzel. Bakalım nasıl olacak? Hmm. Bak. Bu da ne böyle? Bu gerçek bir deniz kabuğu. Bakın, bir dondurma külahına benziyor. Bunu alıp eve götürmek istiyorum. Hadi şimdi deniz yıldızını bitirelim. Şimdi de biraz kumları sıkıştıralım. Hadi açalım. Yaşasın! Deniz yıldızımız çok güzel oldu.
Hadi onları sayalım. Deniz kaplumbağası. iki. Deniz atı. üç. Yengeç. dört. Deniz yıldızı. Aa, şuraya bakın. Burada bir şey var. Bu gerçek bir deniz kabuğu. İşte bir deniz kabuğu daha. Çok güzel. Peki siz hiç deniz kabuğu buldunuz mu? Kumsallarda bir sürü deniz kabuğu var. Güle güle.